Cevizde kabuğa kalem aşısı yapıyoruz. Öncelikle daha önce görüldüğü gibi şurayı bir gösterir misin? Bu şekilde anacın üst tarafı maalesef çok yaralı olduğu için buraya aşı olmuyor. Daha önce testere, motorlu testere kesilmiş. Şimdi biz tekrardan bir daha motorlu testereyle tazeledik. Ondan sonra da bunun üzerine şimdi perdahlıyoruz. Bu şekilde bıçağımızla perdahlıyoruz. Buradaki ölü doku kalmayacak. Burayı tamamen perdahladıktan sonra aşımıza başlayacağız. Yalnız şunu da söyleyeyim, biz burayı kesmeden ilk önce altlara çentik attık. Görüldüğü gibi buradan sulara ağlama yapıyor. Şu anda da testeremizde kalemlerimizi hazırlama işlemine başlayacağız. Bu şekilde testereyle kalemlerimizi hazırlıyoruz önce. Çünkü bıçakla hazırlamaya kalkarsanız elimizi kestirebiliriz. Çünkü bıçaklarımız keskin olduğu için sıkıntılı. Buradaki hatalardan birisi arkadaşlar işte daha önce ilk dikim zamanlarında ağaçlar budama olmamış. Budama olmayınca da haliyle alttan taşlanmış. Bu da ister istemez aşı olacağı için de sıkıntı. O yüzden ağaçlarınız siz, siz olun fidanlarınızı ilk yıl yüksekten taçlandırmayı ihmal etmeyin. Ne kadar yüksek olacak derseniz arkadaşlar bir seksenin altına taç yapmayın. Çünkü alt dibine dikildiğiniz zaman bir seksen bir insan boyu rahatlıkla kafası değmesin. Bu şekilde kalemlerimizi açıyoruz. Böyle kalemlerimizin ölçüsünü alıyoruz. Çizik atıp tek taraflı. İkinci bir çiziği daha attıktan sonra kamamıza kaldırıyoruz. Iskarpila ile açtığımız yeri temizliyoruz. Şimdi kalemimizi takıyoruz. Büyük anaçlara kalemi fazla takıyoruz arkadaşlar. Neden fazla taktığımı söyleyeyim. Çünkü kallus yarayı daha çabuk kapatsın.
Başka çoban, davar eskiden çoban getiriyorlar. Buranın buradan çobanlar köyün Kenarına köye bırakırlar, daha şeyde karıştırır. Herkes yolcu malını alır. Şimdi malı adam bakmıyor malına, çobana söylüyor git benim malımı getir.
Bu kalem aşıyı
Malını toplayıp geliyor. Oradan onu yok.
Mayıs'ın yirmisine kadar yapabilirsiniz arkadaşlar.
Döverim.
Yeter ki kalemlerinizi muhafaza edebilin. Kalemleri nasıl muhafaza ediyoruz? Onu da söyleyeyim sizlere. Torbalara, herhangi bildiğiniz çöp torbalarına kalemleri koyuyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Hiçbir nemlendirme, ıslatma yapmıyoruz. Sadece ağızlarını kapatıyorsunuz hava almayacak şekilde. Toprağa, güneşin gelmeyeceği tarafa gömüyorsunuz. Üzerine yine kapatıyorsunuz. Kalemler bu şekilde hazırlanıyor. Görüldüğü gibi. Ondan sonra ihtiyacınız oldukça kalemleri toprağın altından çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yeter ki güneş görmeyecek bir tarafta bir yerde olsun.
Şu yana gidelim. Ya. Diyorsa bunlar da aşlamışım. Ne zaman? Önceden mi? Senin yaptığın.
Yıllar önce yapıldı da olmaz. Hatta bu ağaçta can var mı, olur mu bu?
Bak bu ayağın altından şansına diyeceğiz ama bak bunu.
He, ondan
Sana bunlar şey vermiyor, şansına.
Şimdi buradaki aşılar, kalemler zamanla budama olacak.
Bakalım.
Gelecek sene baharın üç tane altı kalemin üçü kalır. Çünkü niye üçü kalır?
Kere aşağısı tutmaz gider.
Bu komple tarzı olacak. Modifiye lider olmaz burada. Eğer lider olmak istiyorsa bunu fidanda ilk yıldan itibaren yapabilirsiniz. Onun haricinde lider sistem olmaz arkadaşlar. Büyük ağaçlarda. Kocaman ağaç olmuş. Buna lider yapmaya kalkarsanız ağacın yarı ömrü gider. O yüzden göble tarzı büyüteceksiniz. Şimdi iki kalemimiz kaldı. Bunları takacağız. Şimdi kalemde arkadaşlar neye göre ortası geçer, neye göre ortasını geçmez. Şimdi kalemlerin ortasını geçmesi için kabuğun ince olması lazım ki kalem ortaya geçsin. Kabuk, şimdi büyük ağaçlarda kabuk ince olmaz.
O yüzden üç beş yaş fidanlarda kabuk ince olur. Onlarda ince kalem kullanırsınız. Ve kalemi de olduğunca inceltirsiniz. Onun haricinde bu tarz aşı kalemlerde, ağaçlarda görüldüğü gibi kabuklar nereden baksan bir santime yakın kabuk var. Zaten bu ağaçların da tutmama riski yok. Niye yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Kabuk sağlıklı anaç. Kalemler sağlıklı. E, ustalıkta biraz idare ettikten sonra tutturma gibi şansın yok. Sadece tek sıkıntısı alttan ağlamasın yukarı. Kalemlere su basmasın. Eğer alttan ağlar da kalemlere su değerse bu aşıyı tutturamazsınız. Buna özen gösteriyorsunuz. Onun haricinde hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Gerisinde sıkıntı yok. Aşınız tutar. Biz cevizci olarak dikkat etmemiz gereken hususlar bunlar arkadaşlar. Aşılarımız tamam. Şimdi aşı bağımızı sarıyoruz. Bu şekilde on santim eninde aşı bağımız. otuz iki mikron kalınlığında özel strecimiz. M S Tarım olarak her türlü aşı malzemesi, budama malzemesi satışı yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine de kargo ile gönderiyoruz. Şimdi bunlara göre poşetlerimiz elimizde kalmadı stoklarımızda. Mecburen poşetlerimizi kesiyoruz. İki tane poşeti yan yana koyup sarabiliyoruz. Bu şekilde poşetimizi sarıyoruz. Bunun en pratik yolu bu. Poşetim kalmadı. Poşetim derdi, bitti derdi yok. Şimdi toprak dolduruyoruz bunu. Şöyle.
Bak burası sert içine.
Toprağı doldururken de sıkıştırmıyorsunuz. Çünkü kalemlerin gözleri sıkıştığı zaman kolay çıkmaz arkadaşlar. O yüzden gözler rahatlıkla çıkabilsin. Bir ikincisi, bir de toprağa hiçbir zaman sulama yapmıyorsunuz. Buna dikkat edin. Eğer toprağı sularsanız toprak beton gibi olur. Gözler çıkamaz. Burada beton gibi olan toprağın var.
O çiğdem sen öbür tarafta yaşlı da şey alsana. Yumuşak yerden. Çiğdendiği için.
Bu şekilde dolduruyoruz. Kalemlerimiz ucuna macun süreceğiz şimdi.
Sıvı aşı, bu da macunumuzda kalemlerin ucuna sürüyoruz. Başka hiçbir yerde macun kullanmıyoruz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.